Nedir durum abi?
Sizin orada olduğunuzu ispatlayamıyor. Sorun yok. Ama biz de onun kaçırma planını ispatlayamıyoruz. Bir gece yatar çıkar muhtemelen.
Abi bu nasıl iş ya?
Peki Berrak, annem ve kardeşim nerede diye sordu ona. Demek ki kaçırmış onları.
Kız konuşmuyor ki koçum. Ya kimliğinin olmamasını bahane edip nezarete attım düşünsün diye biraz. Eğer Nefes ilaç yüzünden şikayetçi olursa kanuni süreç başlar.
Yarın bir konuşsam onunla, olur mu?
Olur, ayarlarım.
Eyvallah abi.
Gel Allah'ımın oğlu gel.
Geçelim hemen.
Ah be Nefes. Yiğidim, sen gelmiyor musun?
Gelin hanım, adını soyadınız.
Nefes zorlu.
Damat bey, adını soyadınız.
Tahir Kaleli.
Sayın Nefes Zorlu. Kendi rızanızla, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan Sayın Tahir Kaleli'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Tahir Kaleli, siz de kendi hür iradenizle hiç kimsenin baskısı altında kalmadan Sayın Nefes Zorlu ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz efendim?
Evet.
Evet.
Şahitlerimizin ve benim huzurumda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmenize engel bir halinizin olmadığı görüldü. Yasaların ve Sayın Belediye Başkanımızın bana verdiği yetkiyle sizleri eş ilan ediyorum. Allah iki aileye de hayırlı ve uğurlu etsin diyorum efendim.
Asiye abla o ne? Asiye ablacığım ben takmam onu. Asiye abla. Asiye abla lütfen. Sana kızım şunu vermedin. Şöyle.
Yarim gezdin yola bakarım, uzun uzun gözlerim doldu yine aklıma, geldi yüzün oy.
Yarim gezdin yola bakarım, uzun uzun gözlerim doldu de aklıma geldi yüzün oy. Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bu bir kenara gidersen unutursun. Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bu bir kenara gidersen unutursun. Limanın gemileri demir aldı, gidecek benim gözyaşlarımı kim gördü, kim bilecek oy. Limanın gemileri demir aldı, gidecek benim gözyaşlarımı kim gördü, kim bilecek oy. Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bu bir kenara gidersen unutursun. Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun.
Gel. Nefes.
Yaz bu bir
Bir şey mi oldu?
Gelebilir miyim?
kenara gidersen unutursun.
Tabii. İyi misin sen? Nefes, bak yine saçma şeyler
Mavi tüylü bir geyik varmış. Soluk benizliler ona çok kötü davranmış. O bir zindanda senelerce direnmiş.
Oğlu için. Sonra bu geyik Karadeniz'den gelen bir kaplanla karşılaşmış ve çok şaşırmış. Çünkü kaplan onu parçalamamış. Geyiği ve oğlunu korumuş. Bu geyik kaplanı tanıyana kadar sadece kaçmayı, savaşmayı, eğer yakalanırsa dayanmayı bilmiş. Ama kaplan öyle bir adammış ki omzunda geyiğin gözyaşlarının izi, kalbinde ay ışığında uluyan kurdun sesi. Bu adam için geyiğin sadece dizi varmış. Tabii eğer başını koymak isterse.
Ula Nefes. Yanmaya eyvallah demişiz zaten. Sen kül olalım mı istiyorsun?
ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.